Merhaba akıllı çocuk. Bu videoda meyveleri öğreniyoruz. Sen de benden sonra tekrar etmeyi unutma. Videonun sonunda çok güzel bir oyun oynayacağız. Hadi başlayalım. Bu bir karpuz. Karpuz. Bu bir nar. Nar. Bu bir erik. Erik. Bu bir ananas. Ananas. Bu bir armut. Armut. Bu bir şeftali. Şeftali. Bu bir portakal. Portakal. Bu bir mango. Mango. Bu bir kivi. Kivi. Bu bir üzüm. Üzüm. Bu bir incir. İncir. Bu bir çilek. Çilek. Bu bir Hindistan cevizi. Hindistan cevizi. Bu bir kiraz. Kiraz. Bu bir kavun. Kavun. Bu bir muz. Muz. Bu bir elma. Elma. Bu bir ayva. Ayva. Bu bir böğürtlen. Böğürtlen. Bu bir ahududu. Ahududu. Bu bir mandalina. Mandalina. Bu bir kayısı. Kayısı. Evet, meyvelerimiz böyleydi. Bakalım aklında tutabildin mi? Hadi oyunumuza başlıyoruz. Göster bakalım. Bunlardan hangisi karpuz? Aferin. Bu bir karpuz. Peki bunlardan hangisi ananas? Evet, bu bir ananas. Aferin. Göster bakalım. Bunlardan hangisi armut? Aferin. Bu bir armut. Peki bunlardan hangisi mango? Aferin sana. Bu bir mango. Göster bakalım. Hangisi kivi? Aferin. Bu bir kivi. Peki bunlardan hangisi çilek? Aferin sana. Bu bir çilek. Peki bunlardan hangisi kiraz? Evet, bu bir kiraz. Peki bunlardan hangisi kavun? Aferin, bu bir kavun. Peki bunlardan hangisi elma? Yaşasın, bu bir elma. Peki bunlardan hangisi ahududu? Aferin, bu bir ahududu. Göster bakalım, hangisi kayısı? Aferin, bu bir kayısı.
Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere akıllı çocuk. Hoşça kal.